Merhaba sevgili Koç burçları. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Ben Ayşe Abla. Hadi bakalım sevgili koçlar. Kartlarımız bu hafta sizler için neler söyleyecek? Evet. Derin düşünceler içinde olan bazı koçlarımız var. Elinize bir miktar para geçmiş olabilir. Belki kendinizce birilerine bir şeylere yardım etmek istiyor olabilirsiniz. Bazı şeyleri toparlamaya çalışıyorsunuz. Çok haksızlığa uğramış olanlar veya kendini çok haksızlığa uğramış zanneden koç burçları adaletin yerini bulacağından emin olabilirsiniz. Çok fazla düşünmemenizi öneririm. Çok düşünen, duygu düşüncelerinde yenilikler isteyen, yeni planlar yapan koçlar, özellikle aile babaları, ev geçindirmekle mükellef olan kişiler biraz bunalım, biraz sıkıntı içinde kalmışlar. İnşallah kısa zamanda bunun üstesinden gelirsiniz. Sevgili koçlar, ikili ilişkilerinizde kafa karışıklığı gündemde. Ayrılmış olan, uzun süre ayrıl kalmış olan veya boşanma aşamasında olan bazı çiftlerde taraflardan birinin işte tekrar barışma isteği, işte özlediğini söyleyen isteği, vazgeçemiyorum, aklımdasın diye biraz kafa karışıklığı yaratmış olabilir sizlerde. İyi düşünün, mantıklı düşünün. Seyahatler gündeme gelecek. Yani malum ortalık böyle ama hep böyle kalacak değil. Kısa bir seyahat var. Bu bir iş teklifi olabilir. İşle ilgili başka bir şehirden, başka bir ülkeden alacağınız haber, beklediğiniz haber olabilir. Maddiyata dayalı bir yolculuk olabilir. Savaşçı yönünü ortaya çıkaracaksın sevgili Koç burcu. Savaşacaksın, mücadele edeceksin. Yani param yok ya, duygusal hayatım bomboş, ne yapacağımı bilmiyorum diye ahlayıp vahlamak yerine savaşçı kişiliğini ortaya çıkarırsan başaramayacağın ve elde edemeyeceğin hiçbir şey yok sevgili Koç. Zafer senin olacak Allah'ın izniyle. Koç beyleri imparator gibi ortalıkta dolaşabilirsiniz. Fakat bazı koç bayanları, nedir bu? Hayal kırıklığı, depresyon, taşıyamayacağın kadar yüklendiğin yük, duygusal anlamda inişler çıkışlar, seni üzen, seni üzmekte ısrar eden, hala bu hareketine devam eden bir insanı düşünmeye, bir insan için hala üzülmeye değer mi? Lütfen iyi düşünün, mantıklı düşünün. Bazılarınızda da bir evlilik, bir nikah söz konusu. Artılarla, eksilerle değerlendirmeni yap, mahkemeni yap kafanda. Neyin iyi, neyin doğru, sana ne iyi geliyor, ne kötü geliyor. Bunları düşünerek şu dönemde, özellikle karantina diyelim, evde olduğumuz dönemlerde mantıklı düşünerek kendinin ne istediğine karar verirsen daha rahat, yeni, daha sağlıklı kararlar alacağından emin olabilirsin. Bir hayal kırıklığı yaşamış olanlarınız var.
Eşinin bir yanlışını görmüştür ya da işte bir yalan yakalamıştır. Sevdiği bir insanın ihanetini görmüştür ve bu yüzden de bay bayan yorum size bırakıyorum. Büyük bir hayal kırıklığı var. Koç olayları uğraşarak, mücadele ederek dengelemeye çalışacaksın, yapacaksın. Evet, biraz zorlu bir sürece gireceksin ama inşallah üstesinden geleceksin. Çocuklarla ilgili biraz sıkıntılar olabilir. Çocuklar hastalanabilir. Çocukların işte eğitim durumu, okul durumu biraz tedirginlik yaşatabilir size. Nasıl olacak, ne yapacağız gibi. Kendine güvenen, tez canlı ve güçlü kişiliğinle Koç Bey'i yine ortamların aranılan insanı olacaksın. Parayla ilgili bolluk bereket gözüküyor. Bazı koç bayanları lütfen sakinliğinizi koruyun. Herkesin başında işsizlik, herkesin başında maddi sıkıntı. Bu yüzden eşinizi fazla yargılamayın. Fazla konuşmayın. Fazla tepki vermeyin. Aile huzurunuzdan olursunuz. Mutluluğunuzdan olursunuz. Lütfen daha anlayışlı ve daha makul olmaya çalışın. Sürpriz bir haberiniz var. Gelişmeler olacak. Ufak tefek rahatsızlıklar gündeme gelebilir. Evet, maddi doyum, mutluluk, cömertlik sizinle olacak. Diz kapağı ağrıları, bel ağrıları biraz zorlayabilir sizi. Bir yakınınızın, çocuğunuzun, eşinizin vesaire bir doğum günü olabilir, bir kutlama yapabilirsiniz sevgili koçlar. Bazılarınızda tedirginlik hala devam ediyor. Gardını alsa da hazırlıklıyım her şeye dese de bir tedirginlik sürecinde ve bu da onu ürkütüyor. İçinde çok yangınlar çıkmış, çok kırgınlıklar yaşamışsın. Fikri sabitlikten vazgeç sevgili Koç burcu. Evet, nazar etkisi olabilir. Kendi içinde böyle şeytani fikirler duyabilirsin. Seni çok kızdırmış, seni çok üzmüş biri olabilir. Çok uzaklarda olup geçmişte yaşadığı bir ilişkide karşı tarafa haksızlık yapan, ona ihanet eden, onu alaya alan bazı koç beyleri sanki biraz üzüntü, sanki biraz karamsarlık sarmış sizi ve vicdan öne geçmiş. Bu yüzden biraz böyle ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Küllendiğinizi zannettiğiniz aşkınız yeniden mi doğuyor? Hadi bakalım hayırlısı olsun. Güzel haberler var. Güzel gelişmeler var bu hafta. Dediğim gibi maddiyatla ilgili güzel gelişmeler olacak. Bu sefer maneviyatla ilgili biraz karamsarlık içine girebilirsiniz. Lütfen her şeyin hayırlısını dileyin. Her şey olacağına varır. İnşallah hakkınızda hayırlısı diyorum. Sizi seviyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.